Anne hani git bir bak bu ama. Abin yanında oğlum. Olsun git bir bak. Of. Ne oldu anne? İyi iyi. Tansiyonu çıkmış iğne yaptılar. Üzülüyor tabii. Efendim abi. Neredesin? Dışarıda bekliyorum abi. Dolaşma buralarda. Git bir daha da gelme tamam mı? Ne oldu? Elinin körü oldu. Biz bir şeyleri düzeltelim diye uğraşıyoruz. Sen bozuyorsun. Abi ya affedersin ama Menekşe'yi görmem lazım. Gördün bitti. Şu iş bitene kadar da gelmeyeceksin buraya. Kızın başını daha beter derde sokma. Tamam. Abi. Ne çıkıyorsun? Gel içeri. Gittiniz gelmediniz merak ettim. Babam nasıl? İyi yok bir şey. <Gülüyor> <Gülüyor> Halil'dir. Ver şunu bana. Ver dedim. <laughs> Halil ben sana ne dedim? Abi ben... Ya tamam tamam gidiyorum işte. Menekşe'yi söylemek istedim. Söyle kapat. Zırt pırt çaldırıp zor durumda bırakma beni. Al. Alo. Canım. Pansiyona gidiyorum ben. Tamam. Bak ara beni ha. Habersiz bırakma çok merak ederim sonra. Ararım. İyi geceler. İyi geceler. İçerime aldılar oğlum. Evet. Menekşe. Günaydın. Nasılsın? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Yorgunum biraz. Gece bir sürü test yaptılar yine. Ay, canım benim. Canın yandı mı çok? Yo. Menekşe. Yanında olamıyorum. Elini tutamıyorum. Kahroluyorum. Sabredeceğiz Halil. Sabretmek zorundayız. Biliyorum. Sen ne zaman gideceksin? Senin durumun belli olsun. İyi olduğunu bileyim. Güvende olduğunu bileyim. Sonra. Bir dakika. Menekşe. Efendim. Kızım merak <laughs> ettim. Çık bak. Sonuçlar belli olmuş. <laughs> Kapatıyorum. Sonuçlar belli olmuş. Alo Menekşe. Alo Menekşe. <laughs> you